Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Aybüke Pusat'tan muhteşem görüntüler getirdim. Aybüke Pusat'ın yepyeni marka yüzü olduğundan muhteşem kareleri sizler için paylaşıyorum. Yeni marka yüzünün e, lansman gecesinden muhteşem kareleri gelen Aybüke Pusat'tan yepyeni görüntüleri sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Güzel oyuncumuzdan yepyeni muhteşem kareleri bir araya toplayıp sizler için sunmaya devam edeceğim. Eğer sizler de bu görüntülerin devamını görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Hoşça kalın, iyi seyirler.